Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu hafta da bomba gibi bir masalla tekrardan ve tekrardan birlikteyiz. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve Ege'nin masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Hırsız Çocuk ve Annesi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Çocuğun biri okulda arkadaşının kalemliğini çalmış ve eve getirmiş. Geldiğinde de annesine getirmiş. Annesi de öğüt verip böyle şeyler yapma diyeceğine sevinmiş. Sonra çocuk bir giysi çalmış. Onu da eve getirmiş. Annesi daha çok sevinmiş. Çocuk büyümüş ve bir delikanlı olmuş. Hırsızlığa alışmış. Bir kere artık çalar çalar annesine getirirmiş. Ama bir gün yakalayıvermiş. Ellerini arkasına bağlayıp boynunu vurmaya götürmüşler. Annesi de yanında gidiyor. Göğsüne vurup vurup delikanlı, annenin kulağına bir şey söyleyebilir miyim demiş. Sonra polisler de bırakmış. Annesinin yanına gider gitmez kulağının memesini ısırıp koparıvermiş. Kadın, bu ne? Ne yapıyorsun sen? Bütün günahların yetmiyor gibi bir de anneni sakat mı etmek istiyorsun? Deyince delikanlı, ben ilk çaldığım kalemi sana getirdiğimde bugün beni dövseydin işte bugün bu durumda olmazdı. Beni boynuma vurmaya götürmezlerdi demiş. Evet çocuklar, kıssadan hisse. Hırsızlık çok ama çok kötü bir şey. Siz siz olun, kimsenin hiçbir şeyini izinsiz sakın almayın. Eğer böyle davranan arkadaşlarınız olursa da onları mutlaka uyarın. Yaptığının yanlış bir şey olduğunu anlatın. Evet çocuklar, bu masalın da sonuna geldik. Ama siz masallarımın devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki masallara görüşmek üzere. Hoşçakalın.